Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. 14. dersimizle beraberiz değerli kardeşlerim. Kıssetu bunyanil Ka'beti ve dar'u fitnetin azimetin. En son bu konuda kalmıştık. Yani şimdi ise Kabe'nin yapılışı hikayesi ve dar'u fitnetin azime, yani bu konuda fitneleri, o büyük fitneyi savuşturma manasında. Kıssa zaten kıssa, bünyan, yapı, der ise atma, savuşturma manasında. Fitne azime zaten fitne manasında, azime de büyük. Yani ortaya çıkan büyük fitneyi savuşturma meselesinde Kabe'nin o yapılışı esnasındaki hikayeyi anlatacağız. Giriş yapalım. وَلَمَّا بَلَغَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem 35 seneten. Ne zaman ki Peygamber Efendimiz kaç yaşına ulaştı? 33 yaşına ulaştı. İctema'at Kureyşun li bunyanil Ka'beti. Kureyş ise Kabe'yi bina etmek için toplandı. وَقَدْ أَرَادُوا ذَٰلِكَ لِيُسَقِّفُوهَا. Peki bunu niye yapıyorlardı? Yani tekrardan Kabe'yi bina etme amaçları neydi? Zira Kabe değerli kardeşlerim üstü çatısı yoktu. Sadece duvarları vardı. Dört duvar vardı. Fakat çatısı yoktu. Tabanı yoktu yani. Üstü açıktı. Onların amacı neydi? Kabe'nin hem yeniden inşa etmek ve üstüne de bir tavan yapmak amacıyla. Tabi başka siyer kitaplarında başka bilgiler de geçiyor elbette. Sel olmuştu, işte duvarları yıkılmıştı. Başka başka bilgiler de geçiyor. Fakat temel amaç buydu. Ve kânet hicareten ba'duha ala ba'din. Bak burada da anlatılıyor. Sadece taş üstüne taş koymuşlardı. Kabe bundan ibaretti. Yani arada bir çamur, arada bir sıva da yoktu. Sadece üst üste taşları koymuşlardı. Dört duvar örmüşlerdi. O şekildeydi. Min gayri tinin, çamur yoktu. Yurakkebu ba'duha bi ba'din. Yani o taşları birbirine tutunduracak, onları birbirine yapıştıracak, terkip edecek çamur olmaksızın sadece taşlar üst üste konmuştu. Ve kânet fevkal kâme, ve boyu da bir boy kadardı. Yani bir boydan biraz daha uzundu. Kâme burada boy manasında. Ve kâne lâ budde min hedmin ve binâin cedid. Dolayısıyla yani Tekrardan yıkılıp, tekrardan yıkılıp, tekrardan yapılması gerekiyordu. Yani o şekilde bırakılsaydı en ufak belki bir tekrar bir selde veya herhangi bir doğal afette tekrar yıkılacaktı. Fakat ne yapmaları gerekiyordu? O taşları tekrar indirip tekrardan araya sıva koyma, araya çamur koyma şeklinde bina etmeleri gerekiyordu. Ve kâne lâ budde min hedmin. Hedim değerli kardeşlerim, hedeme yani yıkma manasında, yıkma, yerle bir etme manasında bu güncel bir ifadedir. Güncel Arapçada da kullanılan bir ifadedir. Ve bina incedid ve yeni bir bina yapma gerekiyordu. Devam ediyoruz. فَلَمَّا بَلَغَ الْبُنْيَانُ مَوْضِعَ الرُّكْنِ. Ne zaman ki bünyan yani yapı, inşaat rükün yerine ulaştı. Rükün yeri yani Hacer-el Esved'in konulduğu yer. Ne zaman ki oraya ulaştılar, ördüler. Sıra geldi Hacer-el Esved'i oraya yerleştirmeye. İhtasamu fil Haceril Esved. Hacer-el Esved'i oraya koyma noktasında ne yaptılar? İhtasamu yani husumet ettiler. Yani birbirleriyle savaşacak hale geldiler. Kullu kabiletin turidu en tarfa'ahu. Her kabile ne istiyordu? Turidu istiyordu. En tarfa'ahu ila mevdi'ihi dunel ahiri. Yani diğeri değil de kendisinin o taşı alıp oraya koymayı istiyorlardı. Bu noktada bir husumet, bir tartışma, bir niza hali, savaş haline, dövüşme haline gelmişlerdi. Ve kullu kabiletin turidu en yekuna leha hâze şeref. Her kabile istiyordu ki bu şerefe kendileri nail olsunlar. Ve kullu kabiletin turidu en yekuna leha hâze şeref hatta alel emru ilel harbi. Ala yeulu yani dönüşme, oraya doğru gitme, dönme manasında. Hatta alel emru ilel harbi. Ta ki iş neye dönüşecekti, neye doğru gidiyordu, evriliyordu, yaklaşıyordu. Harp yani savaşa. Maal kelimesi de buradan gelir. Yani en yakın anlam manasında. Ve kânet fî ehveni min hâzâ bikesîrin fil cahiliyeti. Yani cahiliye döneminde bu bahsettiğimiz sebepten çok daha düşük bir sebepten, çok çok daha düşük bir sebepten, malumunuz yani kitabın başında zaten anlatmıştık. Çok çok böyle basit meselelerden dolayı, yani mesela Besus Savaşı değerli kardeşlerim cahiliye döneminde 40 sene sürmüştü. Ama ne için? Bir deve için. Sadece bir deve üzerinde bir tartışma çıkıyor. Daha sonra o 40 senelik bir savaşa dönüşüyor. Dolayısıyla böyle bir hal almıştı. Ve kânet fî ehven. Ehven burada en az, en düşük, en basit manasında. Bi kethirin fil cahiliyeti. Ve a'addu lil qitali ve neticede savaş için hazırlık yaptılar. A'adde burada hazırlık yaptılar. A'addu hazırlık yaptılar. Lil qitali savaş için. Ve qarrabet Benu Abdiddari cefneten. Hatta Benu Abdiddar kabilesi ne yaptılar? Yaklaştırdılar, getirdiler cefneten yani bir çanak, büyük bir Kase manasında. Memlu'eten demen, içi kan dolu olan bir kase. Ve te'akadu hum ve benu Adiyyin alel mevti. Hatta Beni Abdüddar ve Benu Adi kabileleri teakadu, anlaştılar. Alel mevti, ölüm üzerine. Yani birbirleriyle savaşacaklar artık kim kimi öldürse. Düşünsenize böyle bir raddeye geldiler. Ve adhalu eydiyehum fi zâlike demi, ve ellerini o kana koyuyorlardı. Böyle bir adetleri vardı. Dolayısıyla savaşmadan önce ellerini kana koyarlardı. Yani ölene kadar, kan akana kadar savaşacağız manasında. Fi tilkel cefneti, o kaseye ellerini koydular. Böyle bir hale gelmişlerdi. Tam da o esnada ve kânet ayetul mevti ve şer. Tabi bu bahsettiğimiz durum, yani o kaseyi getirmek ve kasenin içine ellerini koymak, o kanı ellerine sürmek ne manaya geliyordu? Ve kânet ayetul mevti ve şer. Yani ölüm ve şer, kötülük, savaş manasında bu manaya geliyordu. Burada ayet değerli kardeşlerim, ayetin birçok manası var tabi. Alamet, hakeza nişan, mucize, delil manalarına geliyor. Burada tabi alamet, nişan manasında. Ve mekeset, mekese yemkusu burada durma manasına geliyor. Ve mekeset Kureyşun ala zalike eyyamen. Yani Kureyş bu hal üzere günlerce kaldı. Günlerce bu savaşacaklar. Artık savaş hazırlığı yapıyorlar. O kir, o haset, o nefretle. Eyyamen günlerce böyle kaldılar yani. Eyyam yevmün çoğuludur değerli kardeşlerim. Günler manasında. Thumma ittefakû, daha sonra anlaştılar. Ala enne evvele men yedhulu min babil mescidi yakdi beynehum. Böyle bir anlaşma yaptılar. Kim ilk olarak Kabe'nin kapısında girerse ona yapacak, onların arasında bir arabulucu olacak. İttefakû ala enne evvele men yedhulu min babil mescid, kim mescidin kapısından ilk girerse yakdi beynehum, aralarında kaza edecek. Yani hüküm verecek. Burada kadı kelimesi de buradan gelir. Yani hüküm verme manasında. Fekâne evvele dâhilin aleyhim. Peki kimdi ilk giren? Fekâne evvele dâhilin aleyhim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İlk Peygamber Efendimiz giriyor. وَلَمَّا رَأَوْهُ, onu gördükleri vakit قَالُوا, dediler, هَذَا الْاَمِينُ رَضِينَا هَذَا Muhammed. Bu emindir, biz razı olduk. Bu Muhammed'dir dediler. وَدَعَا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem بِثَوْبٍ. Peygamber Efendimiz hemen olayı çözüyor ve ne diyor? Getirin bakalım bir elbise. Thevb bir elbise, bez parçası.
Onu ve da'a Resulullah, Peygamber Efendimiz çağırtıyor, yani istiyor, talep ediyor, getirin diyor. Bi thevbin ve ahaze el hacere, alıyor kendisi taşı, bizzat kendisi alıyor. Ve vada'ahu fihi biyedihi, bizzat kendisi alıyor taşı o bezin ortasına, içine bırakıyor. Thumma kâle, sonra diyor ki لِتَأْخُذْ kullu kabiletin binahiyetin mine's-thevbi. Nahiye, köşe, kenar. Her kabile o elbisenin bir kenarından tutsun. ثُمَّ ارْفَعُوهُ جَمِيعًا. Sonra hepiniz beraber kaldırın. فَفَعَلُوا ve hepsi yaptılar bunu. Hatta اِذَا بَلَغُوا بِهِ مَوْضِعَهُ. Ta ki o rükün yerine, yani Hacer-el Esved'in konulacağı yere kaldırana kadar. Ve vada'ahu huve biyedihi. Peygamber Efendimiz bizzat yine kendisi alıyor. Onlar kaldırdıktan sonra taşı yerine yerleştiriyor ve meseleyi çözüyor. Sümme bena aleyhi ve daha sonra değerli kardeşlerim Kabe'yi artık onun üzerinde tekrar bina etmeye devam ediyorlar. O şekilde en son üzerini de tavanını da yapıyorlar ve bitiyor. İşte ve hakeza bu şekilde dara'e defetti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el harbe savaşı an Kureyş'in, Kureyş kabilesinden. Peygamber Efendimiz savaşı bu şekilde ne yaptı? Der, yani defetti, engelledi manasında. Bu ifade yine fıkıhta da, fıkıh kurallarında da geçer. Dar'ul mefasid, yani kötülükleri def etme, güzel olmayan şeyleri def etme, onları engelleme, onları engelleme manasında kullanılıyor. Bir hikmetin, Peygamber Efendimiz peki bunu nasıl yaptı? Bir hikmetin, hikmet ile yaptı. Leyset fevkaha hikme. Değerli kardeşlerim, bu da yine güncel ifade olarak bir deyim olarak kullanılır. Bir hikmetin fevkaha, leyset fevkaha hikme. Yani bu iki ifade beraber kullanılır. Siz de bir ifade kullanmak istediğinizde bunun bir benzerinin, bir eşinin olmadığını söylemek istediğinizde bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Yani mesela bir zekain leyset fevkaha zeka diyebilirsiniz. Öyle bir zeka ile yaptı ki işte üstünde zeka yok. Öyle bir ilimle yaptı ki işte üstünde daha da bir ilim yok şeklinde bu ifadeleri kullanabilirsiniz. Bu şekilde Peygamber Efendimizin Kabe'nin yapılışı esnasında ki kıssayı da öğrenmiş olduk, anlatmış olduk. Bunun üzerinde metin tahlili yapmış olduk. Bir dahaki dersimizde buluşmak dileğiyle ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.